Merhaba, ben Hakan Aközüm. Bugün 23 Şubat. Bugünkü haberim Suudi Arabistan'dan. Haberin başlığına göre Suudi Arabistan'da açılan bir tren operatörü ilanı için, 30 kişilik bir iş ilanı için 28 bin başvuru olmuş. Fakat bu ilanın bir özelliği kadınlar için, kadınlara özel olması. Haberin detayında daha 2018'e kadar kadınlara aslında ehliyet verilmediği bilgisi var. Ben de kendi hani sosyal medyadan veya medyadan, haberlerden hatırladığım kadarıyla Suudi Arabistan'da bir dönem saçma bir uygulama vardı diye hatırlıyorum. Kadınlar ehliyet alabiliyor fakat yalnız tek başlarına araç kullanamıyorlardı. Mutlaka yanlarında bir erkek olması gerekiyordu diye. Belki hala devam ediyordur o saçmalık. Neyse, haberin detayında 30 tane tren operatörü için, tren şoförü için, makinist için 28 bin başvuru geldiği yazılmış. Özellikle kadınlar için bu anlamda ciddi yeni fırsatların açıldığına falan değinilmiş ama diğer taraftan da iş gücünde kadınların hala da erkeklerin yarısı kadar. Yani toplam iş gücünün %34 kadarı kadınlar, %66 kadarı erkekler tarafından, erkeklerden oluşuyormuş Suudi Arabistan'da. Buna değinilmiş. Ve hala da Suudi Arabistan'ın iş kanununda, iş düzenlemelerinde kadınların çok sert yaptırım, kadınlara karşı çok sert sınırlamalar olduğu, yaptırımlar olduğu, sadece belli başlı işlerde çalışabildikleri, öğretmenlik gibi, sağlık hizmetleri vesaire falan gibi olduğundan bahsedilmiş. Fakat bu yeni prens, malum meşhur, meşhur prens, Taç Prens, Veliaht Prens'in uygulamaları çerçevesinde kadınların sosyal hayata, içtimai hayata daha çok katılım için yeni böyle imkanların, fırsatların yaratıldığından falan bahsedilmiş. Böyle Suudi Arabistan sonuçta çok fazla yani konuşulacak bir şey yok. Gelelim yorumlama kısmında söyleyeceğim şey şu, bu güzel bir ahlaksızlık örneği. Adım adım. Suudi Arabistan küçük ama gelecek için, Suudi Arabistan için küçük fakat gelecek için gayet umut vaat eden bir adım. Arttırsınlar ahlaksızlıkları, biz alalım diyorum. Biz onlardan alacak değiliz tabii. Belki onlar bizden alacaktır. Onu alacaklar ama onlar da alsınlar. Niye almasınlar? Güzel bir ahlaksızlık.